Galiba başladı maçları. Nekisİvak vs Bu üçü çok güçlü. Ufak bir profil incelemesi yapalım ve bugün yanımızda sürpriz bir konuğumuz daha var lobide. Zoltex Gaming.
Ama Zoltex'in galiba sesi yok.
Sesi yok, sese bağlanamadık. Kendisi kardeşi olduğundan dolayı çağırdım da. Kardeşi var yanında. Kendisi de bizim gibi bir üstattır.
Sıkıntı.
Yeri de bizim için ayrıdır.
Hı,
Konuşamadım. Kerimko 11 takımın şey büyük ihtimalle kaptanı. O kadar profesyonel bir şey göremiyorum. Bir profil göremiyorum. Ama normal. Bora 3000 kupa, o kadar dediğim gibi yine de burada bir profesyonel bir şey yok, açısı yok. Yeni bir hesap galiba. 2020 hesapmış ama. Oynamamış fazla.
hı,
Görkem Flex bu iş çok güçlünün en iyi oyuncusu büyük ihtimalle. 2019 bir hesap. Savaşlarında 1000 kupa bibisi var. Bunun dışında karşıda yine Nekisİvak klanı. Bugün eğer savaş yapımı haritasında kötü oynarlarsa Fox veya BCCS'u yedek olarak Mustafa'yı sokabilirlermiş. Başladı. Haydi bakalım, çok heyecanlı bir maç daha.
hı.
Dünkü maçın ardından kadrolar belli. Bu Bora'dan güzel bir tercih.
Bot altı.
Bot 6 güzel temizlediler. BCCS'u inanamıyorum ilk golleri. Dakika bir gol bir ve 4 izleyicimiz var. Fox çok kötü bir aksesuar. Bot 6 temizledi. Bot 6. Bot 6.
İkili dondurma güzel.
Ne?
Fox.
BCCS'undan harika bir atak. Fox'tan da güzel bir asist.
Güzel güzel.
Bu maç dönmez gibi. Nekisİvak aynı performansla devam ediyor ve bizim yeni korkulu rüyamız olabilir mi? Düşünmedim değil valla. Görkem Flex ya kostüm mü değişmiş? Yo, aynıydı galiba.
Bu gene Fox gene bildiği gibi dondurarak güzel bir
Fox aynı. BCCS'u halletti ve gol.
oynayış ve bot altı.
Çok hızlı bitiyor. Çok hızlı bitiyor. Aman Allah'ım. 5 5 izleyicimiz var.
Fox yine aksesuarıyla güzel bir dondurma.
6 izleyicimiz var. Lan ne oluyor? Turnuvada bir rekor. Toksikliyorlar mı? Toksikliyorlar bu arada şu an.
Biraz öyle hissettim.
Bot 6 oynamıyor. Bot 6 toksikliği ağır bir şekilde toksikliyor. Bot 6 bayağı bir toksikliyor şu an.
Vinicius Kavi.
Şu an ağır bir toksikleme var.
Şu anda geliyorlar.
Bot altı oynamıyor.
Votalt'ın bir sorunu var galiba.
Sorunu mu var ya bilmiyorum. Bot altı oynamıyor bildiğin.
Oynamadığı sürece gene gol yemediler ve şimdi geldi.
Yok, o geldi. Fox'tan çok güzel bir ulti.
Fox gene her zamanki gibi.
Döktürüyor. Bot altı. Bot altı geri geldi oyuna. Daha demin bir sorun oldu dediğin gibi. Güzel bir ulti. Bir daha vurdu.
Hop.
3 defa 4 defa geliyordu. Bisisius'u. Bisisius'u ulti attı.
Ama Rico'nun hiper şarjı
Rico'yu öldürdü. Bisisius'u galiba gelmiş geçmiş en iyi
o bot altından yanlış bir hamle.
bot altı attı onu ya. Görkem Flex karşı takımdaki en iyi oyuncu olabilir.
Aynen.
Fox. Fox.
Ama tabii ki de tek başına olmuyor bu işler.
Fox. Fox. Hala toksiklemeye devam ediyorlar. Ama toksiklemeyi hak ettik. Konuşamadım bak. Toksiklenmeyi hak eden bir takımı emin değilim. Süreye oynuyorlar şu an. CEO. CEO. CEO onu kesti. Bu maçın yıldızı CEO olabilir yine galiba.
Yanlışlıkla bir gol bulurlarsa maç uzar aslında.
Bot altı geldi. Bot altı
Dediğim gibi mi olacak? Hayır.
kesti.
Top Fox'ta kaldı da.
Maç bitecek gibi. Fox yine toksikliyor. Chepo gibi toksikliyor yani.
Fox tek başına gole gidiyor.
Fox 2 ve 1 savaş topu bitti. Ve yine bir toksikleme.
İlk turun galiba o zaman Nekisİvak oldu.
Nekisİvak aynen şu an 1-0 öndeler. Bir ezici bir üstünlük gelebilir mi diye düşünüyorum şu an.
Şimdiki map'imiz ne? Knockout.
Knockout. Knockout açtılar mı? Heh. Ne bekliyorsun şu an?
Evet.
Düşündüğün şey ne? Skor olarak. 3-0.
Skor olarak dediğin gibi.
3-0 yani.
İlk başta hani o kendi
Görkem Flex iyi oynuyor evet.
turnuvasında gene bir şey olabilir dediğim gibi. Nasıl söyleyeyim? Herhangi bir hızlı ölümle Nekisİvak'ın bir turu kaybedeceğini düşünüyorum. Ama 3-0 alacağı gibi gözüküyor.
Bu arada bizim bir dahaki maç Saitlerle olabilir bu arada. Zeta'nın bir dahaki maçı.
Tamam.
Ufak bir hesaplaşma. Kendisi bana biraz sinirli galiba. Sait Bey. Onda buradan selamlar.
Rakip rakiptir.
Ayrıca Nico çalışmaları devam. <laughs> Nico takıma elveda etti.
Nico bugün oyunda yok.
Nico biraz üzgünüz ayrıyetten de. Nico çünkü takımımızdan ayrıldı. Bazı özel koşullarımızı ne deniyordu ona ya? Koşulları reddettiği için takımdan ayrılmak kararı aldı. Zoltex'in lobide kostümlerini gösteriyor. Biraz gözdağı veriyor galiba kendisi. Ne zaman başlayacak ya? Zoltex'e ben de biraz bir gözdağı vereyim en iyisi.
Ben gözdağı veremeyeceğim.
<laughs> Senin verebileceğin gözdağı o kadar da tepe tepe. Ne dağı amına.
E, Verebileceğim göz.
Ama dediğim gibi Görkem Flex biraz iyi oynadı gibi. Rico ile.
Evet.
3 kaldık adam ne kadar iyi Rico mu dedi. Ha. Vay vay vay. Altın 3 mü yapmış lan? Aynen şeyde almış. Manita yapmış galiba. Zoltex. Başlayın artık siz de. Bu arada bunların arda arda iki maçı oldu ya. Bizim maç ertelendiğinden dolayı bir de Sait Beylerin bazı itirazları olduğu için biraz şey oldu. 6 puan olacaklar galiba maç kazanırlarsa. Veya ya nasıl diyeyim, öbür takımlar sıfırken bunlar 6 olunca bunlar 2 maç bile oynamayacak büyük ihtimalle. Arda arda maç oynadıkları için.
Bilgilendirme için teşekkürler.
Çok gereksiz oldu. Gereksiz bir info oldu ama. İnceleyecek profil yok ya bugün. Önceki kadro güzeldi çünkü tanıdıktı.
<laughs>
Buralar bizim için bilinmedik topraklar. Ama savaş topu çok hızlı bitti. Evet, Zoltex Gaming yine kostümlerini göstermeye devam ediyor. Kanka lobide ne yapıyor olabilirsiniz ya? Belki yasaklama yerindeler ya şu an. Ondandır.
O da olabilir. Teker teker yapıyorlar ya.
Aynen, düşünerek yapıyorlar.
Gitti bize kostüm göstermeye çalışıyor değil mi? Aynen. O bende de var diyor. Bak bak bak. Var mı sende bu Zoltex ya?
700 kupa altı ile konuşmuyoruz. <laughs> Maxi.
<laughs> Başladılar.
Ve başladı.
Bakalım nasıl bir tercih olmuş.
Karşı takımda bu üç çok güçlü.
4 kişi anında izliyor bu arada.
Colt
Yani bizim için
5 oldu.
5 oldu.
Güzel.
Lig için güzel bir performans ayrıyetten.
Fox güzel bir başlangıçla. Bir kişi eksiltti ve 2.
Fox. Güzel performans.
Görkem tek başına kaldı.
Görkem Flex bayrağı çekti diyelim. Beyaz bayrak. Bot altı ne yapıyor ya? Bot altı yine durdu ya.
Görkem Flex birazcık tek başına savaşıyormuş gibi.
Aynen. Biraz Fox ölecek mi? Fox ölecek giderken öldürdü. 6 kişi izlemeye devam ediyor. Çok güzel performans. Fox öldü. Ve çok hızlı bitti. Çok fena. Haydi bakalım. Bir Görkem Flex toksikledi bu arada.
Birazcık öyle.
Hakkımı bilmiyorum. BCCO'sunu kesti.
Oo.
Flex'ten güzel performans. Bot 6 tek.
Ve teke tek kaldı.
Oo. Heyecanlı gidiyor gibi. Ama
Güdümlü mermisini
56 skorlu olan o heyecanı yaşar mıyız bilmiyorum.
boşa harcadı.
Vay. Fox'tan bir üstünlük belirtisi bu arada. Toksiklemeye devam ediyor.
Marazeli'deki
Dal yarak.
Görkem Flex uzak.
Alan oynuyor galiba Fox. Toksikliyor hayretten yandan yandan. 7 Fox. Fox'un aksesuarı hazırı tutması gerekiyor hayretten.
Çok güzel, çok profesyonel bir şekilde yine de toksikliyor.
Ve Fox'tan güzel bir atıştı. Görkem Flex birazcık sinirlendi herhalde.
Zannetmiyorum. Kendisi toksiklemeyecekti. Bora. Bora biraz batırdı gibi. Çok. Yani maçın kötüsü diyebiliriz. Bot 6, bot 6. Ama o son durumdan dolayı birazcık maçın yıldızı Fox gibi gözüküyor yine. Hiperi var. CEO ve CEO toksiklediler biraz sanki ufaktan.
Görkem Flex başı.
Durumlara bakalım ve aynen öyle. Fox maçın yıldızı oluyor. Çok güzel, çok enfes bir performans. 2-0 yani zaten kazanmış oldular. Şu ana kadar en hızlı maç olabilir mi? Yarım saat bile olmadı.
Evet yani 20 dakika. Evet.
22 dakika değil çünkü 10 dakikada beklettiler. 10, 12 dakika. 12 dakikada kazanacaklar. Bot 6 takımdan çıktı. BC CEO'su da çıktı. Ne oluyor?
Herhalde maç denince
Evet bu arada bitti galiba. Bitti bitti. 2-0 yendiler ya. Evet. Evet. Evet.
Mika
Evet. Yine aranıyoruz. Duruma açılmıyor ama buga girdi.
o zaman.
Lan dur telefonu kapat yapayım dur. Yeniden kazanımlarımıza görüşüyoruz ve Nekisİvak buyur.
Bağırmanızı istemiyorum. Bir şey Tura. Tura bir şey sorabilir miyim?
Şu an videodayız bu arada.
Selamünaleyküm. Turacığım, karşı takımı öncelikle tebrik ediyorum. Biz bok gibi oynamamıza rağmen karşı takım bizden de bok gibi oynadı. O yüzden şimdi öncelikle Mustafa arkadaşım beni sessize aldığın için o sübyancı gözlerini senin o neyse bir şey demiyorum. Videodayız.
Bu ayrıyetten ses ve görüntü canlı yayına gidiyordur.
YouTube'a selamlar. Doğru doğru. Teşekkür ederiz geldikleri için sağ olsunlar. 3 puan da verip gittiler. Bak arkadaşlar sessize almayın. Kafanızı sikeceğim sizin ha. Aa, çıldıracağım.
Kaptan olarak teşekkür etmek istiyorum. Bedavadan 3 Puanımız oldu. Güzeldi yani.
Helal olsun. Helal olsun.
Çok kötü oynadık bu arada yani.
Helal olsun. Helal olsun başkanım.
Çok elle oynadık.
Helal olsun. Ben de konuşmak istiyorum. Bugün en iyi beni oynadığımı düşünüyorum. Yani benim olmadan kazanamadık.
Öyle oldu, öyle oldu. Ayrıca Arda ile
Yeni kaptanlığa adaylık gösteriyor.
Evet, Fox'u fazlaca
ben de seni yıldız oyuncu olarak zaten belirledik video içerisinde.
Evet, yıldız oyuncumuz maaşına zam yapacağım.
Diyecekleriniz bu kadar mıydı?
Herkes niye sessizde şizofren gibi hissediyorum? Konuşun lütfen.
Ya amına koduklarım ya. Size söz hakkı verin siksinler. Neyse bu maç da bu kadardı.
O zaman kapatıyorum turu hemen.
Aynen öyle. Yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı.